Gel buraya, parçalayacağım seni Avni.
Suzan, Suzan ne yapıyorsun? Esas sen yapma. Suzan yapma diyoruz ya. Ya Suzan.
Ben de yanımdasın sanıp sana saf saf güzel güzel rüyalarımı Gel buraya.
Ne oldu bunlara şimdi?
Ay bilmiyorum ama çabuk hemen gidip ayıralım onları.
Saçmalama şekerim, bunlar basbayağı kavga ediyor yani karı koca arasına girilir mi?
Girilir. Böyle bir durumda girilir. Hadi hemen gitmemiz lazım. Çabuk çabuk.
Sen de duydun mu abi? Suzan teyze Avni amcayı çok fena yapıyor.
Duydum duydum.
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz orada? Çabuk içeri geçin bakayım. Karı koca arasında olur böyle şeyler. Çabuk hadi hadi.
Çok Çok ayıp, çabuk içeri girin.
Cem al kardeşlerini.
Çabuk. Allah Allah.
Niye bu kadar bağırıyorlar acaba?
Periler yüzündendir. Ne olacak? E sen niye üzülüyorsun şimdi? Senin yüzünden mi? Periler yüzünden. Hadi gir içeri.
Ben seni şimdi ortadan ikiye bir ayırırım. Kazuleti de oraya monte ederim.
Kazulet değil bir kere. Periskop. Ne, ne olur Suzan, ne olur Suzan, Suzan.
Atayım mı ha? Kırayım mı bunu Avni? Kırayım mı, parçalayayım mı bu kazuleti ha?
Hayır Suzan, ona bir şey yapma. Ne olur onu sakince koy. Sonra bana ne istersen yap Suzan.
Bu Allah boynu posunu devirsin değil mi? Ben burada cinnet geçiriyorum. Sen hala bu kazuletin derdinde misin?
Geçirme.
Kıracağım Avni. Kırıyorum bak.
Hayır.
Evet. Evet. Oh, parça parça ettim. Parça pinçik ettim. Al işte. Bak, bak, bak da gör. Bak, bak, <laughs> oh, kırdım. Oh, bak, bakacaksın bak benim.
Bakmak istemiyorum. Hayır. Dur. Periskopum ne hale geldi periskopum.
Ay Suzancığım neler oluyor? Sesiniz tabii bizim eve kadar geliyor. Ne oldu?
Gelir tabii. Gelir. Bak komşum, ben kocamı sabah sabah gene, gene ve gene bununla yakaladım.
Duydunuz mu? Suzan teyze Avni amcayı biriyle yakalamış. Yazıklar olsun Avni amcaya.
Hadi içeriye girin ya. Ev buz gibi oldu. Üşüyeceksiniz sonra.
Ah, siz de mi gürültülere uyandınız çocuklar? Bütün mahalle Suzan Hanım bağırışlarıyla inliyor.
Sen de duydun değil mi Firuze abla? Suzan teyze Avni amcayı biriyle yakalamış.
Değil mi? Öyle mi bağırıyordu demin?
Bunları açarsan sen de duyarsın.
Boyu devrilesice herif.
Firuze abla nereye?
Avni Bey'e kadın dayanışması neymiş göstermeye.
Sizce ne yapacak?
Avni amcayı dövecek. Kadın dayanışması böyle bir şey.
Suzancığım ne olur sakin ol hayatım. Hadi canım al bir bardak su iç ha. Hadi Suzan ne olur. Hadi kendine gel canım, hadi al.
Tamam, tamam Avni Bey, sakin olun. Tamam.
Yazık değil mi?
Hadi Suzancığım biraz rahatladın mı?
Hı.
Azıcık daha iç ne olursun bak çok iyi gelir.
İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum işte.
Ay canım ya of. Ah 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 kıyamam sana.
Ben artık yaşamak istemiyorum. Evet, ben artık yaşamak istemiyorum.
Puh, geber inşallah değil mi? Sen kendin geber yoksa seni ben geberteceğim.
Aa, şimdi hoş mu böyle konu komşunun yanında bana böyle bağırmak?
Bak, bak duyuyor musun? Hala konuşuyor, hala konuşuyor Betüş.
Konuşurum tabii, konuşurum, konuşurum. Ne yapacak?
Avni Bey, siz de lütfen yangına körükle gitmeyin, sakin olun.
Ne göreyim ben bir bak nasıl konuşuyorum.
Allah ben seni şimdi yemez miyim ha?
Dur dur Suzancığım bir dakika sakin ol.
Ya yemez miyim? Bırak, bırak beni.
Bak gel istersen bize gidelim ha biraz biz de otururuz kendine gelirsin hadi canım.
Tamam.
Senin boyu devrilesice adam. Utanmaz, arlanmaz.
Ne yapıyorsun?
Sen utanmıyor musun bunca yıllık karını aldatmaya?
Firuze, saçmalama.
Avni Bey dedik, bağrımıza bastık, aldık seni de
Dur Firuze.
Aa,
utanmayamadın.
Firuze.
Firuze mi? Ama
Elini buduna bakmadan Suzan Hanım'ı mı aldatıyorsun?
Yap. Ne yapıyorsun?
Sen ne biçim Avni Bey'sin?
kız demiyor. Ellerine sağlık Firuze, vur vur.
Avni Bey dedik, bağrımıza bak. Sadık Bey siz çekilin bir. Siz bir çekilin şu adamı döveyim ağzımın tadıyla.
Ama yapma, saçmalama, kendine gel.
Yapacak mısın bir daha? Yapacak mısın?
Yapma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.